Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü Türkçe dersimizde hızlı okuma çalışmalarına devam ediyoruz. Yine iki heceli kelimelerimiz var. Kelimelerin her hecesi farklı renkten oluşuyor. Her yeni kelimede hecelerin arası biraz daha açılacak. Geçen defaki çalışmadan hatırlıyorsunuz değil mi çocuklar? Yalnız bu kez kelimelerimiz daha hızlı gelecek. Hazır mıyız? Haydi bakalım, bir deneme yapalım. İşte kelimemiz uzaktan geliyor. Her hecesi farklı renk. Önce heceleri okuyorum. K, L. Sonra da oluşan kelimeyi söylüyorum. Kale. İkinci kelimede hecelerin arası biraz daha fazla açık. Yine heceleri okuyorum. Kapı, kapı. Üçüncü kelimede hecelerin arası daha da açılacak. Dördüncü hecede daha da açılacak. Şimdi sıra sizde çocuklar. Baştan başlıyorum. Haydi hazırlanalım. Başlıyoruz. Şimdi de hecelerin arası en fazla olanlardan başlıyoruz ve giderek hecelerin arası kapanacak. Hazır mıyız? Haydi başlıyoruz. Aferin çocuklar. Bugünkü hızlı okuma çalışmamız bu kadar. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.